Eminim. Kapı aralıktı. Hani dedim panik oldum telefonu açmayınca.
Bir arayıp ulaşmaya çalışın isterseniz.
Yani a- a- işte aradım aradım açmadı ki adam, panik oldum. Geldim evine, kapı aralıktı, içeride hırsız var.
İsmi neydi arkadaşınızın?
William.
Bilim. Soy ismi ne?
Kendisi yerli de buranın yerlisi.
Beyefendi duvara yaslanır mısınız lütfen?
Neden?
Yani yerlilerle anlaşabildiğinize göre benimle anlaşmamanız lazım.
Ya bir saniye, bir saniye tamam. Yok dur, tekrar gelebilseydim bir tane pompalı mermisi yeseydim keşke, değil mi? Evi biz soyduk olduk şimdi.
Ben beyefendi bir duvara yaslanın, herhangi bir sıkıntılı durum yoksa tekrar devam edebilirsiniz arkadaşınızla.
Hem arkadaşımı aramaya mı devam edeyim içeride?
Yo. Yani gidebilirsiniz arkadaşınız neredeyse. İlla vardır bir dükkana çalıştığı yer. Yaslanın duvara da bir arayayım ben size.
Tamam.
Aa gitti adam. Yıkıldı. Dağ gibi adam yıkıldı.
Trafik kazası beş kişi içinden geçti.
Kandan.
Aldım.
Adam yamuldu.
Adam yamuldu.
Ne hale getirdin adamı ya?
Oha, nereye çıktı otun?
Amına koyayım arkadaşlar.
Hayda.
Ambulans yok mu lan? Ambulans çağırın şuraya.
Ona o ah ateş. Allah belanı versin. Ateş değilmiş lan. Burak'mış onu yapan. <laughs> Sinir krizi geçirmelik rota. Bir de üç round bu. <laughs> Bana çarparsan ben de sana çarparım.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Arabayı nereden buldunuz acaba?
Arabayı mı? Normal bir e, yerli de arkadaştın.
Hı hı. Anladım. Kırmızı otoparkın oralardan almadınız yani.
Yok hayır.
Daha çok sahil tarafları Hermano. Yeah.
Evet.
Anladım. Çünkü ben seni az önce kırmızı otoparkın oradan benim arabamı tam olarak bu altmış bir plakalı arabayı çalarken gördüm de.
Senin araban mı?
Aha.
Bakayım.
Hey, bu araba senin mi Hermano?
Hı hı. Peki arabayı mesela alırken böyle yan, arkanızdan küfür ettim de mesela onu da mı duymadınız?
Ya ya onu duyduk Hermano. Biz seni yerli zannetti.
Ha, yerli zannettiniz.
Şimdi sana şöyle bir açıklama yapacak. Biliyor az çok ters o işler yaptığımız için araba lazım oldu. O yüzden araba almak istedi.
Beyblade.
Kasino amma kalabalık.
Ha, kumar etkinliği varmış.
Kumar etkinliği.
Kumar mı?
Oğlum kumar değil lan o. Toplaşıp muhabbet ediyorlar kendi aralarında.
Kumar olsa duramaz.
Dernektir o, dernektir o.
Duramaz, duramaz.
Şu derneğe bir gidip bakalım gel.
Gidelim abi.
Gitmeyin ya, ne gerek var?
Normal gidip bakacağız ya.
Belki biz de oynarız iki el.
Özür dilerim, başaramadım.
Beni hapse attılar. Beni dövdüler hapiste.
Ne yapsak? Hapsi vardı, atmadık hapse.
Atmadılar. Ayağımı kırdılar, gönderdiler.
Ayağını da kırmadık. Doğruları söyle.
Sarımsak tam olarak ne yaptılar sana? Kaçma gel buraya.
Olabilir, gel benimle.
Teslim ol. Foxtrot şu anda.
Kaçanı kovalayın. Gel Victoria, bu evde olabilir.
Ben araçta kalıyorum. Her ihtimale karşı.
İn araçtan. Araçtan in.
Nereye?
İn araçtan. Shotfire bizden bizden bizden.
Tekeri patlak.
Araç çıktı. Gidiyor.
Aracı biri aracı binsin.
seksen alır mısın?
Düz devam et. Taarruz düz devam et. Düz devam et.
Sahile gidiyorlar.
Amire doğru.
Memurlar bağırarak konuşsun.
Telefonum çalıyor, hemen kapayabilir miyim?
Hayır, kapama, çalsın. Sola doğru üç adım at, benim saymamı bekle. Dönme bize. bir iki
Abi elime geldi, vallahi elime geldi.
Tamam. iki üç. Arkana doğru iki adım atacaksın. Saymamı bekle.
Gün rahat olur en azından.
Aynen öyle.
Tamam, kaçıyorum ben.
Tamam.
Burası sende.
Görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Allah'a emanet.
<clears throat> Dövmeli seni. <gasps> Ay özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Gel vereyim hamburgerini. Gel vereyim hamburgerini.
Son yemeği.
Özür dilerim. Vallahi fark etmedim. Tam böyle atladım. <laughs> Aklım eline yemek alıyorum.
İki menü hazırlasana.
Sarımsak.
Alsana abla.
Efendim.
E ne oldu? Niye böyle arabada bu?
Osman amca ayağımı kırdı.
Lan ne alaka?
Çok ayıp Özgün.
Abla
Hapse göndermedik. Bacağını kırmış olduk ya. Buradan nezarete ne kadar taşıdım.
Formundasın sen bugün maşallah ya.
Bugün tam formunda ya.
Dinlendik geldik yani.
Semtte de adın parayı taktı kaçtı diye çıktı ama.
Haydi.
Çok ters İsmet çok ters.
Bunun
Sakin ol. Sakin ol. İsmet abi sakin ol.
Geç bak,
Sakin ol. Biz varken bir şey yapma. Sakin ol.
Karşıma geç. Karşıma geç lan.
Alper galiba sana sekecek biliyor musun?
Karşıma geç lan Niyazi.
Abi bana niye
Dinliyorum ben seni.
Oğlum karşıma geç lan. Bak bir daha demeyeceğim.
Abi dinliyorum dinliyorum. Burada rüzgar var.
Bak Kadir'i ararım. Amına koyayım bak seni.
Niyazi gel lan adam
Geç lan karşıma.
Kadir'le konuşuyor musunuz abi?
Arada sırada.
Ha.
Efendim abi.
Oğlum götünü dönme lan bana. Herkesi götünü mü dönüyorsun sen <laughs> Niyazi?
Oo. Bir şey diyeceğim. <laughs> İsmet, İsmet abiyle bugün muhabbet etmeyin bence.
Öyle İsmet abi.
Niyazi sen hardcore hak ediyorsun bak. Bugün haberin olsun. Oğlum.
Aras.
He abi. Bakır.
Semaver oluyor mu abi onda?
Vallahi oyabilirsen olur ya.
Abi ben de verebilirim Ya.
mi?
Plastik, bakır, demir, çelik.
Oyabilir.
Fark etmez yani bir sürü şey
Oyabilir.
Lan var ya oyabilirle bir çaya çıkamadım ya.
Oyabilir.
Öyle çok şey yapmasınlar, anladın mı yani?
Ama önce o gördü.
O gördü. Bir dakika ben bir şey soracağım. Bekle bir saniye.
Sorayım.
Selinay.
Begüm bir şey diyeceğim.
Hap.
Senin erkek arkadaşın var mı?
Hayır yok.
Mı?
Tamam o zaman ben sana bir ara yürürüm.
Ya.
Hayda.
Böyle mi oluyor bu işler, ben anlamadım ya.
Ya ben yürürüm. Gerisi çok da önemli değil.
Hayda.
Erkek arkadaşın yoksa bu kadar.
Helal olsun lan. Helal olsun lan.
Ayşegül.
Ama harbi helal olsun. Abi özü sözü bir adamsın.
Ben şaşkınlıklar içerisindeyim. Kimler kimlerle yan yana geliyor, şaşkınlıklar içerisindeyim.
Edim bir konuşuyor, S O talebimiz mevcut.
Ne için?
Aranan şahısta hızlı giden yarış arabası var.
Erkin'de mi?
On.
Oğlum su aracı yetişiyor. Nasıl basıyordu?
Bir tatbikata kadar bir hemen bir işlerimi halledeyim uyuyayım dedim de büyük ihtimal tatbikattan sonraya kalır ya. Değil mi? Okey abi.
He.
Sikmeyeyim he.
Mahmut hatırlat seni bir arada hocam.
<laughs> Okey neredesin şimdi?
Üzüm topluyoruz.
Üzüm topluyorsunuz ha. Okey. Kim var? İddia abla mı var? Başka kim var? Bizimkiler nerede ya? Ben kimseyi görmüyorum.
Bilmiyorum ya. Ben de ufak bir tatile mi çıksam diye düşünüyorum.
Sen git komet al, eleci yanında kayış gibi dursun amına. Ananı sikeyim.